Anla. Sana geçenlerde ne dediydim?
Ne?
Seni müdür yapacağım demedim mi? Tamam, oldun. Seni müdür yaptım.
Sağ olun.
Yakında açılacak olan mini golf sahasının müdürü oldun.
Sahi?
Anladın mı ne müdürü olduğunu? Mini golf müdürü yaptım seni.
He.
Nedir mini golf lan biliyor musun?
Mini golf mini...
Hadi hadi ukalalık etme, belli işte bilmiyorsun.
He?
Oğlum mini golf diye golfün küçüğüne derler. Anladın mı İnci?
Sağ ol Cemal abi, anladım. Maaşım da artacak mı?
O senin çalışmana bağlı. Eğer iyi çalışırsan günde 100 kağıda para demezsin.
Sahi mi?
He ya.
Sağ ol Cemal abi, ben senin hakkını nasıl öderim?
Aa, çalışarak oğlum, çalışarak.
Ne renk alalım dersin?
Bilmem.
Evdeki banyo ne renk?
Banyo mu?
Evet.
Aa, kova diyorsunuz. Yani ibrik. İbrik beyaz alüminyum, üstünde çiçekleri de var.
Oğlum ne diyorsun sen?
Hele.
Sus biraz. En iyisi beyaz alalım.
Emredersiniz. Ambalajı biraz zaman alır ama...
Aa, olsun.
Olsun, ben beklerim. Hediye bu. Bu akşam mutlaka Zeynep babama vermemiz lazım. Usta, hadi usta sen git.
Ben gidiyorum.
Hadi usta. Şey, affedersiniz biraz galiba birkaç tanesi bunların kırıldı da galiba işte. <laughs>
28 yaşındayım. Hayatta Zeki'den başka kimsem yok. Saatim de yerinde çok şükür. Yakında da mini golf sahasına müdür oluyorum desem.
Hı?
Bana kız verirler mi?
Ne bileyim, niye soruyorsun abi?
Ben şeker alacağım da vermezlerse boku bokunu almayayım.
Aslan gibisin, niye vermesinler?
Heh, tart 2 kilo lokum.
Başla.
Hoş geldin babacığım. Hoş geldin baba.
Nedir bu hazırlık? Misafir mi bekliyorsunuz?
Evet. Hayır. Annem senin için hazırladı babacığım.
Allah Allah! Kokumu alıyor bu kadın.
Ne kokusu babacığım?
Yani keyifli olduğumu nereden anladı diyorum.
Hoş geldin bey.
Oo, bu ne güzel sofra hanım, ne oluyor?
Hiçbir şey olduğu yok.
Size çok güzel iki tane haberim var. Evi onaracağım. Hem de 40 para harcamadan. Bütün masrafı Cemal Bey veriyor.
Sağ olsun.
İkincisine gelince o sürpriz. Şimdi söyleyemem.
Ne sürpriziymiş o?
Söyleyemem dedim ya, birazdan Zeki getirecek.
Ne getirecek baba?
Gelince görürsün. Ben bir ellerimi yıkayayım.
Sofraya Metin gelmeden mi oturacağız?
Ne yapalım, babana söyleyeyim mi?
Ben demin söyleyecektim ama bırakmadın ki.
Ne oluyor lan?
Hiç, hiç babacığım, hiçbir şey yok.
Kasabada hakkında türlü laf ederler ama aslında fena adam değildir.
Kim baba? Metin mi?
Ne Metin'i be? Cemal Bey'i diyorum. Ya ne var sizde bugün? Hepiniz bir tuhafsınız.
Hiç, hiçbir şey yok.
Bu akşam çok keyifliyim. Şurada iki kadeh atayım. Hadi kız. Kim o?
Ne bileyim ben?
Hadi git aç kapıyı. Buyur.
İyi akşamlar efendim. Biraz vakitsiz geldim galiba. <laughs> Tam yemek vakti.
İyi ettin. Sen yabancı mısın? Oturur karşılıklı iki kadeh rakı içeriz. Kız, Ayşe!
Ne zahmet ettin oğlum!
Estağfurullah efendim, estağfurullah.
Geç, otur şöyle.
Rahatsız etmeyeyim.
Metin Bey oğluma da bir kadeh getir.
Zahmet olmasın.
Hayrola?
<laughs> Heyecan, heyecan.
Motelden izinli misin?
Hı hı. Bilmiyorum. Hı. Bilmiyorum.
Nen var senin? Keyifsiz gibisin, hı?
Yo. Çok iyi. Söyleyeyim. Allah. Söyleyeyim. 28 yaşındayım. Hayatta Zeki'den başka kimsem yok. Sıhhatim yerinde ve çok yakında minigolf sahasına müdür oluyorum efendim.
Ne müdürü oluyorsun?
Minigolf'ü bilmezsiniz. Minigolf, golfün küçüğü. Golf de mini golfün büyüğü. Günde 100 liraya para demem. Cemal abim öyle söyledi. <laughs>
Aferin. Ayda 3000 lira eder.
Evet efendim. İşte ben de ayda 3000 lirayla bir erkek ailesini pek güzel geçindirir diye düşündüm ve evlenmeye karar verdim. <laughs>
Aferin. İyi edersin.
Bey, Metin senden Allah'ın emriyle Aysel'i istemeye gelmiş ya.
Allah razı olsun.
Ya.
Ya! Allah kahretsin, yani hıçkırığı Allah kahretsin!
Siz çıkın dışarı. Otur.
Oturayım.
Otur.
Hadi eyvallah!
Peki kırılanlar ne olacak ha?
Ne kırılanları? Dalga mı geçiyorsun arkadaş? O kadar para verdik. Allah Allah ya! Hadi bakalım. Hadi!
Affedersiniz, çamaşır makinesi bulunur mu sizde?
Benden! Çamaşır makinesi istiyorsunuz ha?
He.
Yok! Satmıyorum! Dükkanı da kapattım, hiçbir şey de yok! Seni de boğuyorum!
Metin, seni severim. Namuslu çocuk.
Teveccühünüz.
Yalnız bu devirde evlenmek kolay iş değil.
Ya da mini golf sahasını bugün yarın açacağız ben de müdür olacağıma göre.
Onu anladık. 3000 lira hesabını bilen için çok iyi para, çok iyi para. Biz şimdilik bir söz keseriz.
Siz nasıl münasip görür?
Evet, dur. Neyse boş ver. Aysel gelin.
Bey! Baba! Baba! Arka bahçede birileri var!
Hayrola Numan Bey, ne oluyor?
Hiç, bazı ölçüler alıyor.
Ne ölçüsüymüş bu?
Bu sahada yeni bir tesis kurulacak.
Ne tesisiymiş bu?
Bir mini golf sahası yapılacak burada.
Bizim ev ne olacak?
Maalesef yıkılacak.
Bir yanlışlık var bu işte. Şunu bir anlayın.
Emir Cemal Bey'in. Metin'e sor anlatsın. Mini golfün müdürü yaptı onu Cemal Bey.
Ben...
Babacığım, evimizi mi yıkacaklar?
Olur mu öyle şey canım? Durun bakalım, şu işi Cemal Bey'le bir görüşeyim.
Hı. Söyle bakalım neymiş?
Senin Numan o züppe mühendisi almış yanına gelmiş.
Hop hop, dur bakalım orada! Ne biçim konuşuyorsun sen? Ne demek züppe mühendis?
Evi yıkmaya gelmişler. Cemal Bey'in emri diyorlar.
Olabilir. Hadi sen ince git de yarın gel konuşalım.
Bu işin yarını mı var beyim? Evi yıkacaklar.
Hadi hadi gel şimdi, keyfimi kaçırma.
Ne diyorsun sen? Sen söz verdin bana! Evi onar dedin, şimdi de yıktırıyorsun.
Uzattın ama ha! Mülk benim diye mi? İster onarırım, ister yıkarım. Sana hesap mı vereceğim? Zorla mı oturacaksın lan evimde?
Ne yapacağız bey?
Hiç, ne yapacağız? Ev onun, yıktırır.
Nereye gideceğiz baba?
Elbet bir yer buluruz.
Hemen mi gidiyoruz?
Yarın sabah erkenden. Yalvarsa da kalmam artık o adamın evinde. Bu kadar sızlanma yeter. Hadi yap yatakları hanım. Uyumaya çalışalım biraz. Yarın zor bir gün olacak.
<laughs> Getir. <laughs> Yavaş yavaş, yavaş koyun. <laughs> Tamam. Aslanlar. <laughs> Ay.